Vallahi hakikaten ne diyeceğimi bilemiyorum. Öncelikle çok üzgünüz ya. Çok hakikaten çok üzgünüz. Çok böyle kurumsal bir şeyler söylemeyeceğim ama çok utanıyorum ya. Yani bu ülke futbolunda böyle elli senedir aile geleneğinde olan bir aile olarak bir parça olmaktan çok utanıyorum. Yani hakikaten çok utanıyorum. Yani nereden böyle bir futbolun, böyle bir yapının içerisinde bir parça, bizim yönetimimiz, bizim başkanımız, hakikaten düşünüyorum. Ya bizim ne işimiz var burada diyorum ya. Ne yani bu mücadeleyi ne için, ne için yapıyoruz diyorum. İki saat evvel Beşiktaş tribünün önüne gittim taraftarlarla. Çocukların elini sıktım. Adana'dan, Hatay'dan, İzmir'den gelen çocuklar buz gibiydi elleri. Buz gibiydi elleri. Tamam mı? Ya utanmıyor musunuz şimdi bu çocuklardan? Bu çocuklar şu anda hala bu tribünde. Donuyorlar, üşüyorlar. Evlerine gidecekler, ailelerinin içine gidecekler. Belki öğrenci paralarını biriktiriyorlar. Geliyorlar bugün maçı seyrediyorlar. doksan dakika susmuyorlar. Sen utanmıyor musun doksanıncı dakika o parayı vermeye? Ahlaktan yoksuz hakem. Olacak iş mi? Hakikaten olacak iş mi? Bu ne oluyor ya bu futbolda? Ne oluyor? Bu, bu, ya bu sistemde hakikaten kim mutlu olabilir? Ben şampiyon olanın da çok mutlu olabileceği bir sistem içerisinde olmadığımızı düşünüyorum. Bu nasıl, nasıl bir, nasıl bir düzenin içerisine girdik ya? M H K başkanı gidiyor, diğeri geliyor, sistem aynı. dört beş tane hakem kurmuş düzeni. İstedikleri takımı galip getiriyorlar, istedikleri maçı berabere bitiriyorlar, istedikleri takımı mağlup bitiriyorlar. Nedir bu ya? Yani bundan gerçekten mutlu olan biri var mı? Kim mutludur ya bundan? Yani ben bu şekilde şampiyon olan takımında yöneticilik yapmak istemem mesela. Hakem kararlarıyla galip gelen bir takımın yöneticisi olmak istemem. Bunu hakikaten bunu en başta hakemler sorumlusu. Hakemler sorumlusu. Daha beş ay evvel federasyon geldi, öbürü gitti, yeni geldi. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Çünkü sistem aynı, adamlar aynı. Yani hakikaten çok kötü. Ya bakıyorum galip gelen takımlar, şampiyonluğu oynayan takımlar. Şimdi söylemek istemiyorum da galip geldikleri maçtan sonra bile manipülasyon yapıyorlar. Ya insan utanır ya. Bakın bizim çoluk çocuğumuz bu işten zevk alıyor. Futbol herkesin bir ideolojisi oldu. Türkiye'de futbolla yaşıyor gençler özellikle. Gençleri mutsuz yarattılar. Mutsuz bir topluluk yarattılar. Eğitim diyorlar. Ya bu da bir eğitim ya. Hakikaten bu da bir eğitim. Yani hakikaten ben utanıyorum ya. Yani şu anda ben o hocanın ailesinin bir ferdi olmak istemezdim ya. Ben o hocanın çocuğu olsam eve gittiği zaman, bilmiyorum çocuğu var mı, tükürürdüm suratına. Hakikaten tükürürdüm. Ver penaltıyı. Var iptal etsin penaltıyı. Sen o pozisyona nasıl penaltıyı vermiyorsun? Ver. Var iptal etsin. Bakın bu maç değil bizim.
Geçen sene geldiğimizden beri otuz senedir Beşiktaş camiası bunu çekiyor. Ama artık yeter ya. Hakikaten insanda bir utanma duygusu olur ya. Ben bugünkü maçın hakemi olsam şu yaptığım hakem yönetiminden sonra vallahi eve gidip gidip çocuklarımla yan yana gelemezdim. Utanırdım onlardan ya. Ya nasıl bir düzen kurmuşlar? Nasıl bir düzen, nasıl bir sistem kurmuşlar? Ya utanıyorum bakın, ülkede hakikaten en büyük travmayı hakemler yaratıyor. Ve bunu da Beşiktaş üzerinden yapmak istiyorlar. Yapmayın bunu. Başaramazsınız. Beşiktaş kulübü mağlup oldukça büyüyen bir kulüptür. Bize bu şekilde davranmayın. Ayıptır, günahtır. Adana Demirspor Başkanı çıkıyor. İddia olduğu müddetçe böyle böyle diyor. Trabzon Başkanı diyor, şeref yoksunusunuz diyor. Diğerleri onu diyor, bunu diyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Ya utanın be. Ya hakikaten utanın. Bir şey yapın yani, bir infial. Bir yarın bütün hakemler bir toplansın. Birbirinizin yüzüne bakın. Yüzünüz kızarmıyorsa bu işi de yapmayın. Ayıptır. Hakikaten başka diyeceğim bir şey yok. Ben bu ülkede futbol yapısının içinde bir fert olarak kendimden utanıyorum. Ben nasıl böyle bir ortamın içine düştüm? Hakikaten yazık, günah ya.